Arkadaşlar merhabalar. Tabii seçimler araya girdi. Sonra bayram oldu. Sonra iç siyaset, yerel seçimlere doğru gidiyoruz. Siyaset e, kazanı tekrar kaynıyor. Dolayısıyla dış gelişmelere fazla zaman ayıramıyoruz. Ya da televizyonlarda, gazetelerde bu fazla dile getirilmiyor. Ama dünyada gerçekten de önemli şeyler oluyor. Özellikle Türkiye'yi ilgilendiren önemli gelişmeler var. Bunlardan birisi tabii Türkiye'nin bu İsveç konusundaki adımları ya da İsveç'in NATO'ya girmek için işte Türkiye'ye baskı yaptırması. Ee, dışarıdan ciddi bir tazyik var Türkiye'ye karşı. Bir an önce İsveç'in NATO'ya girmesi için Türkiye'nin üzerinde büyük bir baskı oluşturuyorlar. Ve özellikle geçtiğimiz günlerde yine biliyorsunuz İsveç'te Kur'an-ı Kerim'i yaktılar ve bir takım sıkıntılar var. Türkiye bunları özellikle terörle ilgili yasaların değiştirilmesi konusunda İsveç'e bir takım e, e, işte taleplerde bulunuyor. Bunları yap gel, ödevini yap ve sizi NATO'ya kabul edelim, vetoyu kaldıralım. Bir bu mesele var ama daha önemli bir mesele şu anda gündemde, biliyorsunuz Türkiye'nin Suriye'deki o P K K Y P G devletine karşı son derece ciddi bir mücadele veriyor. Burada Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni bir yapılanma ve özel bir yapı, daha sonra da işte bir e, e, terör devletine dönüştürecek bir e, durum söz konusu orada. Türkiye buna izin vermiyor. Vermeyecek de, vermemelidir de. Fakat artık Suriye'de bir normalleşmeden bahsediliyor. Çünkü e, her türlü iç savaşa, her türlü çekişmeye karşı şu anda Esad orada duruyor ve orada Amerika Birleşik Devletleri'nin niyetleri ortaya çıktığı için özellikle İran, Türkiye, Rusya bir bölgesel işbirliğine giderek burada bir hamle yapıyorlar. Fakat burada komşu olan Türkiye, yani en çok zararı görecek ülke Türkiye. Gören ülke Türkiye daha doğrusu. Niye? Sınırımızda işte bir e, terör devleti kurulmak isteniyor ve dolayısıyla Türkiye'yi yüzyıllarca e, efendim iç kaosa, kargaşaya sürükleyecek bir proje geliştirmek istiyorlar. Şimdi Türkiye burada bazı noktalarda biliyorsunuz kontrol ediyor. Suriye'nin bazı e, noktalarını kontrol ediyor. Niye? Terör Türkiye'ye gelmesin, engellemek için. Orada bir e, Türkiye'yi rahatsız edici bir yapılanma, bir terör organizasyonu e, olmasın diye. Fakat İran, Türkiye, Rusya görüşüyor. Hatta Suriye'de şimdi dahil oldu. Resmi görüşmeler başladı. Normalleşme. Çünkü e, Suriye artık Arap Birliği'ne de alındı ve bir takım Araplar içerisinde e, Suriye'nin tekrar devlet olarak kalması için girişimler var. Bana göre de doğru bir hareket. Bakın onu savunuyorum. E, Suriye'nin bütünlüğü Türkiye'nin lehinedir. Suriye'nin üniter yapısı Türkiye'nin lehinedir. Zaten Türkiye Cumhuriyeti Devleti de başından beri esasında Suriye'nin yapısının, üniter yapısının bozulmasına karşı hamle yapıyor. Pozisyon alıyor. Ama maalesef Bazıları Rusya'yı çoktan, e, düzeltiyorum, Suriye'yi çoktan böldüler. Bölmek istiyorlar. Üçe bölmek istiyorlar. Türkiye bunun mücadelesini veriyor. Çünkü Suriye üçe bölünürse Irak'ı da zaten fiili olarak böldüler. Sıra İran'a gelecek, sonra Türkiye'ye gelecek. Bunu Türk devleti bunun farkında. O yüzden de Suriye'de o onu engellemek için bazı noktaları kontrol ediyorlar. Aynı zamanda da Irak'ın e, kuzeyini Suriye'nin kuzeyiyle birleştirerek bir e, özerk yapı oluşturmak istiyorlar. Şimdi Türkiye diyor ki özetle, kardeşim tamam ben Suriye'den çıkayım. TÜRKİYE'NİN SURİYE'DEN ÇIKMASINI için dört tane şart koşuyor Türk devleti. Tamam diyor, evet normalleşelim ama şartlarım var kardeşim. Ben Suriye'nin topraklarını asla işgal etmiyorum. Böyle bir niyetim de yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti zaten başkasının toprağında gözü olmayan bir devlettir. Ama kendi toprağını, kendi güvenliğini, kendi bekasını da korumak için her şeyi veren bir devlettir. O yüzden biz Suriye'ye girdik, bazı noktaları kontrol ediyoruz. Eğer Suriye ve Rusya, Suriye'yi koruduğunu iddia eden İran ve Rusya görevlerini tam anlamıyla yapsaydı Türkiye zaten orada bulunmazdı. Fakat bu işin içerisinde başta Amerika olmak üzere, İsrail olmak üzere bazı devletler orada bazı organizasyonlar yapmak istiyor. O yüzden biz mecburen kurulabilecek olası bir terör yapılanmasının Doğu Akdeniz'e açılmaması için bazı noktaları Türk devleti, Türk askeri kontrol etti. Şimdi evet, normalleşme başlıyor. Türkiye, Suriye, e, İran ve Rusya zaman zaman Dışişleri Bakanlığı ve istihbarat e, alanında e, toplantılar yapıyorlar. Ve Türkiye bu toplantılarda üç tane, dört tane temel şart ileri sürüyor. Peki TÜRKİYE'NİN SURİYE'DEN çekilme şartları neler? Onlardan size bahsedeyim çünkü önemli. Bir, diyor ki Türkiye, P K K, P Y D ile ortak askeri operasyonlar, P K K'ya karşı, P Y D'ye karşı Suriye, İran, Rusya e, ortak ve Türkiye ortak operasyonlar yapalım. Yani gelin buradaki terör hadisesini kaldıralım. E, dolayısıyla Türkiye'nin de burada bulunma gerekçesi ortadan kalksın diyorlar. Şartlardan bir tanesi bu ve çok e, haklı bir şart. Rusya'ya, e, Suriye'ye diyor ki kardeşim koruyabiliyor musun? Benim sınırlarımda ben e, terör istemiyorum. Burada bir terör yapılanması, özellik falan istemiyorum. Bunu bana garanti ediyorsan tamam, çekilme şartlarımdan birisi bu. Kabul ediyorum, çekilirim, normalleşirim. İki, Suriyelilerin güvenli bir şekilde e, geriye dönmesi için yazılı anlaşma istiyorum diyor.
Şimdi hatırlayın, genel seçimler, yeni yapılan genel seçimlerde en çok tartışılan konulardan birisi neydi? Efendim, sığınmacıların geri gönderilmesi. Bakın bunu AK Parti seçmeni de istiyor. Diğer partilerin seçmenleri de istiyor. Gerçekten de şimdi evet iki bin on bir yılında Suriye'de başlayan iç çatışmadan, bombalardan, katliamlardan kaçarak Türkiye'ye sığınan insanlar var. Bu Türk milletinin kültürel kodlarında vardır. Sadece Suriyeliler için değil. Bakın e, bin dört yüz doksan iki yıllarda, doksan ikili yıllarda Avrupa Yahudilere zulüm yaparken Türkler kucak açmıştır. Bunu hiç kimse inkar etmez ve Osmanlı o Avrupa'nın zulüm yaptığı Yahudileri en güzel şehirlerine yerleştirmişlerdir. Yanlış yaptı, doğru yaptı, bunu tartışmıyorum. Ama şefkat Müslümanlar için, her millet için geçerli. Dolayısıyla Türkiye'ye sığınan bütün milletlere Türkler kucak açmıştır. O yüzden bu çerçevede, şefkat çerçevesinde, yardımseverlik çerçevesinde komşudan kaçan, o bombalardan kaçan, katliamlardan kaçan insanlar Türkiye'ye sığınmışlardır. Bunların içerisinde sadece e, Suriyeliler yoktur, Kürtler vardır, Yezidiler vardır, diğer azınlıklar da vardır. Hepsine kucak açmıştır Türkiye. Fakat on bir e, yıl olmuş, on iki yıl olmuş, hala Türkiye'de bunları Türkiye bakmak durumunda değil. Avrupa e, verdiği sözü yerine getirmiyor. Yani yardımlar vesaire. Efendim siz onu tutun, biz size birkaç kuruş verelim. Türkiye'deki sığınmacılar Avrupa'ya gelmesinler. Yok öyle bir yağma. Dolayısıyla bu sığınmacıların geriye gönderilmesi sadece Türkiye'nin iradesinde değil. Bazıları göndersin efendim. Hayır efendim, nereye göndereceksiniz? Siz bunları göndermek için bir, Suriye ile anlaşmalısınız. Siz Rusya ile anlaşmalısınız. Siz İran ile anlaşmalısınız. Siz Amerika ile anlaşmalısınız. Birleşmiş Milletler araya girmesi lazım. Bu o kadar da kolay değil. Bakın ana muhalefet lideri Sayın Kılıçdaroğlu dahi diyor ki iktidara geldiğimizde öyle bir vaat yapmıştı. İki yıl içerisinde gönderebiliriz diyordu. Bakın iki yıl. Çünkü bu öyle kolay bir süreç değil. Şimdi Türkiye diyor ki kardeşim bu Suriyelileri, yani sığınmacıları güvenli bir şekilde geriye dönmeleri için bir yazılı güvence ver bana diyor. Kime diyor? Esad rejimine diyor. Suriye diyor. Ha. Ve dolayısıyla diyor önce bu sığınmacılar güvenli bölgelere yerleştirilecek. Türkiye'nin öngördüğü ya da yaptığı, şu anda biriket evler yaptılar. Ciddi şekilde yapıyorlar. Ama Rusya onay vermiyor. Suriye rejimi onay vermiyor. İran karşı çıkıyor. Çünkü bakın Rusya, e, Rusya, İsrail ve A B D burada maalesef bir P K K, e, Y P G terör örgütü yapılanmasına onay vermiş durumda.
Kimse kusura bakmasın. Rusya da bu işin içerisinde. Bugün Rusya eğer bu göçmenlerin geri gitmesine izin versin ya da P K K'ya, Y P G'ye e, yüz vermesin, emin olun Suriye meselesi çözülür. Ama Rusya da kendi çıkarlarını orada koruyor. Çünkü orada bir takım problem olduğu sürece Ruslar oraya e, müdahale ediyor. Tartus limanını, Hmeymim üssünü çöktüler. E, yüz yıllığına oraya aldılar. İstediklerini yapıyorlar. Ve koruma adına, ama Golan Tepelerini bir türlü koruyamıyorlar. O neyse, o başka bir konu. Şimdi Türkiye bunu diyor. Kardeşim, güvenli geri dönüş. Bakın Türkiye e, mültecileri göndermek istiyor esasında. Ama sağlam bir şekilde mağdur etmeden göndermek istiyor. Bu önemli. Ve bunu da kısa sürede yapmak zorundalar. Diğer bir şartı, üçüncü şartı, yeni bir anayasa yapılarak tüm tarafları bu anayasada e, görmek, anayasaya müdahil etmek. Bu da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başından beri Suriye rejimine, özellikle Esad'a, hani birileri diyor ya, ya bunlar ailece işte güzel görüşüyorlardı, beraber tatil yapıyorlardı. Evet, bakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti evet yanlış politika izlemiştir Suriye konusunda. Ama Esad'ı e, çok uyarmıştır. Özellikle tırnak içerisinde o Arap Baharı yaşandığında Esad'a altı kez gönderdiler. Dışişleri Bakanı o zaman Davutoğlu'ydu. Sayın Davutoğlu gitti. Bu anayasada değişiklikler yap. Her kesimi bu anayasaya müdahil et. Yönetime her kesimden insanları al diye çok uyardılar. Yoksa böyle bir şey geliyor. Ama burada Türkiye'nin hatası şuydu Suriye, Suriye politikasında. Amerika'ya çok güvendiler. Yanlış yaptılar ve nitekim de Amerika'da e, yanlışı değerlendirdi. Orada e, kendi e, yolunu çizmeye başladı vesaire filan. Şimdi hava savunma sistemleri vermek istiyorlar. Oradaki terör yapılanmasına hava savunma sistemleri vermek istiyorlar. O yüzden Türkiye bunu gördüğü için İran, Rusya ve Suriye ile bunu çözmek istiyor. Evet, çekilelim diyor. Kontrol ettiğim bölgeleri Rus, e, Suriye'ye bırakalım ama bu güvenceleri vermek zorunda diyor. Diğer bir, dediğim gibi yeni bir anayasa yapılarak tüm tarafları kapsamasını istiyor ki doğru bir hamle. Çünkü Rusya'da, e, Suriye'de e, bir takım sıkıntılar var. Anayasal sıkıntılar var. E, yönetimsel anlamda sıkıntılar var. Yani ülkenin işte yüzde, e, yüzde seksen sekizi e, Sünni İslam geleneğinden geliyor. Diğer e, yüzde on ikisi işte e, başka mezhepsel e, Şia e, dedikleri, e, Nusayri dedikleri mezhepsel bir azınlık yönetiyor. Türkiye diyor ki ya bunu dengele, her kesimden yönetime al vesaire filan. Şimdi birileri çıkıp diyecek ki ya işte niye Suriye'nin iç işlerine karışıyorsunuz? E kardeşim, Amerika binlerce kilometreden gelip buraya karışıyor. Rusya binlerce kilometreden geliyor buraya karışıyor. İran karışıyor. Bütün devletler karışıyor. Ama Türkiye Suriye'de en çok zararı gören devlet, sınır devlet ve bekası tehdidi altında. Sen niye karışıyorsun? Ya herkes karışıyor. En çok ben karışmam lazım. Ben orayı dört yüz yıl yönetmişim kardeşim. Haklarım var, hukukum var. Her şeyden önemlisi sınırım var ya.
dokuz yüz on bir kilometre sınırım var ve burada bir terör yapılanması kuruyorlar. Ben onu önlemeye çalışıyorum. Benim Suriye'nin toprağında gözüm yok ki. Benim Irak'ın toprağında gözüm yok ki. Yeter ki beni tehdit etmesinler. Terör tehdidini ortadan kaldırsınlar. Ben de oradan çekileyim diyor. Bu kadar doğal, bu kadar net, bu kadar haklı. Şimdi dördüncü şartı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde şu. Diyor ki Suriye'den sürülen tüm mültecilerin katılımıyla yeniden genel seçim yapılması. Bakın bu da çok önemli. Efendim Esad seçim yapıyor. İşte uydurma yüzde doksan dokuz, yüzde doksan civarında oy çıkıyor. Tekrar işte seçiliyor. Böyle bir seçim olmaz. Tür-, Suriye'nin üçte ikisi mülteci durumuna düşmüş. Dolayısıyla Türkiye bu dört buçuk beş milyon Suriyeliyi on iki yıldan beri bakıyor. Böyle bir durum var. Diğerleri Avrupa'ya gitmiş, Ürdün'e gitmiş vesaire filan. Yani ülkenin üçte ikisi ortada yok. Seçim yapıyorsun, kazanıyorsun vesaire filan. Kim? Orada bir azınlık. O yüzden diyor ki Suriye'de yeniden seçimler yapılarak ha kimi seçerlerse seçsinler. Tekrar Esed'i de seçebilirler. Ona da Türkiye saygı duyuyor. Yeter ki herkesin katılacağı bir seçim. Yani Suriye'den göçen, göçmek zorunda kalan insanlar da oraya döner. Orada bir seçim yapılırsa, uluslararası gözetmenlerin e, nezdinde bir seçim yapılırsa kazanan kim olursa olsun başımız gözümüz üzerine diyor ve üniter yapıyı, Suriye'nin üniter yapısını en çok savunan devlet Türkiye. Şimdi bu şartlar makul şartlar. Dolayısıyla Türkiye'nin tezleri bunlar ve bana göre de Suriye meselesinin çözülmesi budur. Ama Amerika oradan üçte birini, Suriye'nin üçte birini işgal etmiş kardeşim. Ne Amerika'ya ne Rusya bir şey diyebiliyor, ne Esed'in kendisi bir şey diyebiliyor, ne e, İran diyor. Varsa yoksa Türkiye. İyi de Amerika işgal etmiş topraklarını. İşte P K K, Y P G, S D G adı altında işgal etmiş toprakları. Çıkarsana kardeşim. Golan. Ee, İsrail her hafta abartısız iki kez Suriye'yi vuruyor. İran'ın sesi çıkmıyor. Rusya'nın sesi çıkmıyor. Amerika'nın sesi çıkmıyor. Dolayısıyla bakın buradaki sorun kolay çözülebilecek sorun değil. Buradaki sorunlara en akılcı önerileri Türkiye yapıyor. Ama maalesef burada da tabii iç siyasete malzeme edildiği için neyin ne olduğunu biz pek anlayamıyoruz. Daha doğrusu biz anlıyoruz. Anlamayanlar anlamak istemiyor. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.